<laughs>
<laughs> Merhaba, benim adım İbrahim. Hey.
Ve ben de Johnny. Bak bu da benim su depom.
Merhaba güzel bebek, bak Johnny ile beraber sana su getirdik.
Çok teşekkür ederim. Evet, işte su dolu tank geliyor.
Şimdi buradaki tıpayı açacağım ve sular çıkacak.
Vay mükemmel, teşekkürler. <laughs> Teşekkürler, su vakti, banyo vakti, teşekkürler. <laughs> Suyu çok seviyorum. <laughs> Oy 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 oy, güzel bebek. Oy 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 oy. İbrahim, ben de duş istiyorum. Ben de banyo istiyorum.
Johnny, burası sana uygun değil. Sen bir büyük arabasın.
İbrahim, acaba kediyi de yıkayabilir miyiz?
Hayır Johnny, kediler yıkanmaz. Unutma, kediler dilleriyle kendini temizlerler. Onlar asla yıkanmaz.
<laughs> Bebekler küvette yıkanır. Kedilerse kendi kendini temizler. Peki ya arabalar?
<laughs> Hadi ama Johnny, gerçekten bilmiyor musun?
Hayır İbrahim, ama çok merak ediyorum.
Peki sen biliyor musun arabalar nerede yıkanıyor? Hadi Johnny ve sen benimle gel. Gidip bakalım. <laughs> İşte geldik. Bak, burası kocaman bir oto yıkama istasyonu.
Vay canına İbrahim. Şunların özelliklerine de bak.
Evet Johnny, hepsi birbirinden farklı. Merak etme, şimdi sana nasıl çalıştığını göstereceğim. Aracımız yıkama yerine giriyor. Sistemi buradan açıyoruz ve başla.
Ve işte bu kadar. Kamyon tertemiz. Onu oradan çıkarttım. <laughs>
Mükemmel. Peki İbrahim, burada arabaları nasıl yıkıyorsun?
Çok basit Johnny. Şimdi sana onu göstereceğim. Evet, arabamızı yıkamadan çıkardık ve şimdi de kurutmaya. Evet küçük traktör, temizlik zamanı. Hu hu. <laughs> Ve traktör de yıkandı. O da artık tertemiz.
Ben de istiyorum. Ben de yıkanmak istiyorum. Ama giremiyorum. Ben buraya sığmıyorum.
Merak etme Johnny. Bak benim sana sürprizim var. Şimdi Johnny için kocaman bir traktör yıkama yapacağım. Bu taraf bitti. Şimdi de diğer tarafı yapıyorum. Şimdi de arka taraf. Ve bitiriyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5.
İbrahim, bu sıradan bir garaj. Burada nasıl yıkanacağım ben?
Merak etme Johnny. Ben onu şimdi halledeceğim. Bak, bunlar fırça olacak. Hadi onları garaja koyalım. Hu hu hu. Ve bunun yeri burası. Ve bu da bu tarafa. Uhu. Ve bu fırça da buraya. Ve bu da buraya. Ve Johnny'nin oto yıkaması hazır.
Hey, yaşasın! Yıkanma vakti. Aa.
<laughs>
<laughs> Çok zevkli. <laughs> Çok zevkli. Yıkanmak çok güzel.
Johnny artık temizlendin. Hadi çıkma vakti.
<laughs> Yıkanmak mükemmeldi. Çok zevkli.
Aferin Johnny. Bence de çok zevkliydi. Peki sen beğendin mi? Arabalarına oto yıkama yapıyor musun? Hadi hadi videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz.